2023 yılında oynanan 4-2'lik skorla biten Redmond'un öne çıktığı derbinin kadrosunu takılmadan say.
Kalede Mert, stoperlerde Omar Colley, Tayyip Talha ama Wellington girmişti, sakatlanmıştı.
Doğru.
Masuaku, sağda Onur vardı.
Doğru, süper gidiyorsun.
Hadzi Ahmetoviç vardı.
Evet, hemen önlerinde.
Fernandes, Ghezzal, Abubakar, Cenk,
Evet. Evet. Bir kişi kaldı.
Cenk, Salih.
Salih doğru. Helal olsun kardeşim.
Mert Günok, Masuaku olması lazım.
Evet, doğru.
Stoper ikilisi Tayyip Koli başlamıştı.
Doğru.
Tayyip sakatlanıp çıkmıştı.
Sağ bek.
Rozier olması lazım. Değil mi?
Yok.
Onur Bulut mu?
Evet.
Onur Bulut. Orta sahada 6 numarada Hacı Ahmetoviç. 8 numara ikili de Gedson'la Salih olması lazım. Cenk Tosun sol kanat oynamıştı. Forvet'te Abubakar.
Sağ tarafı da bilirsen tam kadroyu saymış olacaksın.
İşte en zoru o zaten. Sağda Redmond sonradan girdi ama kimle başladı?
Şu an Beşiktaş'ta değil.
Şu an Beşiktaş'ta değil.
Zaten çoğu.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Ama Türkiye'de. Karadeniz'de.
Karadeniz'de bir de.
Şu an oynuyor. Beşiktaş'ta şampiyonlukta falan da çok büyük payı vardı.
Ghezzal.
Evet, doğru.